Merhaba arkadaşlar, ben Şiir Tufan. Az önce izlediğiniz videoların nasıl yapıldığını öğrenmek ister misiniz? Eğer isterseniz yapmanız gereken tek şey bu videonun tamamını izlemek. O yaptığım çalışma mum ve sulu boyayla yapılan bir sanat çalışması. Yapması çok basit ama çok zevkli. Beni TikTok'ta da takip eden arkadaşlar biliyorlar. Bu arada benim en çok izlenen ve en çok sevilen video türlerimden birisi. Ve sürekli nasıl yapıldığını soruyordunuz. Ben de bu şekilde bir YouTube videosu ile sizlere anlatmak. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü daha YouTube'da yeniyim ve sizin destekleriniz, sizin yorumlarınız benim için sanat çalışmasını yaparsanız benimle sosyal medya üzerinden paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ayrıntılı bir şekilde nasıl yapıldığını size anlatacağım. Gerekli malzemelerimiz bir kağıt. Resim kağıdı da kullanabilirsiniz ama çok gerek olmuyor. A4 kağıdı da bizim işimizi görüyor. Onun için ben bir A4 kağıdı kullanıyorum. Sulu boya. Sulu boya bildiğimiz klasik her kırtasiyede bulabileceğiniz bir sulu boya. Ben şuradaki siyahını çıkardım ve bu şekilde bir kavanozun kapağına taktım. Bunu yapmamın sebebi daha geniş olduğu için bana daha rahat bir çalışma alanı sağlıyor. Onun için bu şekilde yaptım. Eğer siz de bu tekniği çok kullanacaksanız tavsiye ederim. Su, sulu boyamızı sulandırmak için ve mum. Mum şimdi hangi mumu kullanacağız? Şöyle bir pasta mumu da olur. Bu şekilde klasik mumlardan da olur. Evde hangi renk varsa, hangi çeşit varsa her şekliyle olur. Bana takipçilerim şöyle bir soru soruyor, pastel boyayla da olur mu diye. Ben sizin için pastel boyayı denedim. Pastel boya mum kadar etkili olmuyor. Yani tercihiniz mum olsun. Mum daha iyi yapıyor. Şimdi mumu elimize alıyoruz. Şöyle bir kalem gibi tutuyoruz. Ve kağıdın üzerine istediğimiz şekli çiziyoruz. Ben şimdi size gösterirken bir kalp şekli çizeceğim. Mesela videoda çok fazla görünmüyor olabilir ama kağıda yaparken siz görüyorsunuz. Yani tamamen boşluğa çizmiyorsunuz. Şöyle iyice iyice her yerini boyuyorum ki hiç A4 kağıdına boşluk kalmasın ki ben sulu boyayı sürdüğümde oraya boya bulaşmasın. Şöyle her yeri boyuyorum. Şimdi mum kırılabiliyor. Bu çok normal bir şey. Benim bir sürü bu şekilde kırık mumum var. Mesela kırıldıkça bu şekilde kullanmaya devam ediyorum. Mesela şunlarla da gayet doğal oluyor. Hatta bunlarla daha rahat oluyor. Kırıldıkça kullanmanız daha rahatlaşıyor. Çünkü küçük olduğu için elimizde daha kolay tutabiliyoruz. Evet, böyle boyadım. Üzerindeki fazla mumları itiyorum. Onlar boyaya karışıp çalışmamızı bozmasınlar.
Şöyle iyice temizledikten sonra sulu boyamızı alıyoruz. Şimdi burada sulu boyayı getirdiğimiz kıvam çok önemli. Eğer çok sulu yaparsak kağıdımız ıslanır ve çalışmamız güzel olmaz. Eğer çok kuru, mesela kupkuru guaj boya gibi kıvama getirirsek böyle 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 yapıp o da güzel olmuyor. Orta bir sululukta bırakmamız gerekiyor. Mesela şöyle bir sululuk gayet iyi oluyor. Şöyle aldım ben böyle ve üzerinden geçiyorum. Ve gördüğünüz gibi mum olan yerler kalıyor. Kağıdımızın diğer tarafları boyanıyor. Ve biz bu şekilde geçip bunu bir video olarak çektiğimizde ya da mesela kendimiz yaptığımızda çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Ve <laughs> takipçilerim de çok seviyor. Öyle. Çok güzel oldu. Şimdi bu tabii ki de en basit bir örneği. Şu an bu videoda size göstermek için yaptım. Bu şekilde her şeyi yapabiliriz. Mesela bir tane de ismimi yazayım bir kağıda. Özellikle isim yazmak çok güzel oluyor. Mesela size şöyle bir fikir vereyim. Diyelim bir arkadaşınız var. Onun ismini yazdınız. Videoya aldınız ve ona mesela attınız hediye olarak doğum gününde ya da herhangi bir zamanda. Bence çok hoşuna gider. Yani ben olsam çok mutlu olurdum. Şimdi ben buraya bu şekilde adımı yazıyorum. Şöyle eğer benimki gibi i harfi adınızda çoksa i'leri iyice bastırın. Çünkü bazen aradan kaçabiliyorlar. Şöyle <laughs> biraz şekilde de yaptım. Şimdi bazı yerlerin ince gözüme ince gözüken yerlerin üzerinden ikinci kez geçiyorum. Hani şöyle bir şey var. Bunda şekli mükemmel çizmemize gerek yok. Çünkü zaten hani elimizdeki bir kalem değil ve tam olarak görmüyoruz. Ve hani silemiyoruz da yanlış bir şey olduğunda. Ama zaten bunun hani güzel olan şey bir sanatsal bir havasının olması. Onun için mükemmel yapmaya çalışmayın. Böyle alın mumu elinize. Şu kafanıza göre yapın, sürtün kağıda. Bakalım ortaya nasıl şekiller çıkacak. Ben mesela böyle adımı yazdım. Şimdi bu daha büyük bir çalışma oldu mesela diğerine göre. Diğeri daha küçüktü. Şimdi böyle büyük bir tane yaptığımızda bunu bu fırçayla boyamak çok uzun sürüyor ve hoş olmuyor. Mesela ben böyle durumlarda şöyle bir makyaj fırçamı bu tekniğe feda ettim ve makyaj fırçasıyla yapıyorum. İşte o zaman özellikle sulu boyayı bu kapağa takmam çok çok işe yarıyor. Çünkü şöyle rahat rahat içinde çevirebiliyorum. İyice ıslatıyorum.
Ve mesela diyelim sadece siyahı kullanırken bütün sulu boya da batmıyor. Bu şekilde iyice aldım boyadan. Ve şimdi üzerinden geçeceğim. Ve şimdi kalın fırçayla video çekmek daha da güzel oluyor. Böyle geçtim. Evet, güzel oldu. <laughs> Gerçekten bu çalışma benim çok hoşuma gidiyor. Yapması da çok basit ve çok çok zevkli oluyor. Zaten benim bununla ilgili bir sürü yaptığım video var. Onları da videonun en sonuna ekleyeceğim. Orada da görürsünüz diğer hallerinde. Burada biraz sizin hayal gücünüze bağlı. Mesela ben şimdi şu an aklıma geldi tamamen. Bir üçgen yapacağım buraya. Şöyle gelişi güzel bir üçgen değil mi ya? Mükemmel yapmamıza gerek yok. Ve bu sefer siyahla değil farklı bir renkle yapılmasını size göstereceğim. Şunun için gösteriyorum. Hani bu çalışmayı her renkle yapabilirsiniz. İlla siyah olmasına gerek yok. Kırmızı boyamdan aldım. Önce bir çerçeve çizeceğim. <laughs> Şu an belki bazılarınız ne yaptığımı anlamıştır. Evet, çerçeveyi çizdim. Şöyle şu kenarlarında boyayayım. Ve şimdi sanatsal kısım. Ve düşük bütçeli bir <laughs> YouTube logosu. <laughs> Ya diyorum ya, bu mesela şu an benim tamamen şimdi aklıma geldi. Hayal gücü, kalanı sizin hayal gücü. Gereken malzeme mum, sulu boya, fırça, kağıt. Bu kadar az ve kalanı sizin hayal gücünüz. Arkadaşlar eğer bu tarz bir çalışma yaparsanız ya da bu fikri benim videomda şu an benden gördüyseniz lütfen yaparken beni etiketlemeyi unutmayın. Ben de göreyim çünkü merak ediyorum sizler kullanacak mısınız, nasıl yapacaksınız, neler yapacaksınız merak ediyorum. O yüzden yaptığınız çalışmalara lütfen beni etiketlemeyi unutmayın. Beni etiketlerseniz ya da Şiir Tufan hashtagini eklerseniz çok mutlu olurum.
Teknikle yaptığım diğer videoları ekledim. Her alanda olduğu gibi bu çalışmayı yapmakta da en önemli şey pratik tabii ki de. Bir süre sonra sürekli sürekli alıştırma yaparsak bu şekilde mesela Türk bayrağını bile bu teknikle yapabiliyoruz ve çok güzel oluyor. Siz de bol bol pratik yapın ve hayal gücünüzü kullanın. Sonuçlarını da benimle paylaşın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara Atatürk yazın, diğerleri ne olduğunu anlamasın. <laughs> Ve şunu söylemek istiyorum. Mesela bu teknikle ben bir portre, bir silüet bile yaptım. Önemli olan bol bol pratik yapmak. Bunu unutmayın. Görüşürüz.